İş Dünyası'na yeniden hoş geldiniz. Konut gayrimenkul sektörünü konuşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun süredir artık yılan hikayesine dönen kentsel dönüşüm nasıl olmalıydı sorusunun yanıtını Ferhat Bey size yönlendireceğim ama şu reklam arası sırasında konuşuyorduk. Siz geçtiğimiz hafta Selanik'teydiniz ve özellikle askeri alanların yeniden düzenlenmesi konusunda bazı şeylerle karşılaşmışsınız. Dilerseniz oradan başlayalım. Bize aktarırsanız sevinirim.
Selanik yakınlarında iki tane büyük askeri alan boşaltıldı. Yani asker yok artık orada ve buraya bir Türk firması da talip oldu geliştirmek üzere. Kesinlikle ticari amaçlı ne konut ne de başka bir fonksiyonda bir şey yapılmayacak. Şehre özel yine rekreasyon amaçlı park alanları ve şehrin ihtiyacı olan açık alanlar düzenlenecek. Bence bizde de bu devrolan askeri arazilerle ilgili belki çok az bir miktarda afet riski dikkate alınarak imar transferlerinin yapılacağı bir rezerv alan ayrılabilir ama büyük bir kısmını kente ait büyük kent parkları ve kentin açık alan, spor ve diğer rekreasyon alanları için, ihtiyaçları için kullanılmasının daha doğru olduğunu düşünüyorum.
Bizde yapılan açıklama belediyelere devredileceği ve daha sonra AVM <clears throat> pardon <clears throat> ve lüks konut yapılacağı yönündeydi. <clears throat> Kentsel dönüşümün özellikle avantajlarıyla da devam etmek isterim. Çünkü sonuçta önümüzdeki dönemde bir deprem gerçeği var. Belki bunu daha çok mimari açıdan da bakacak olursak yatay bir mimari alanla yapmış olsaydık daha mı doğru ilerlemiş olurduk?
Şimdi yatay, böyle bir parsel bazında yatay çözümler üretmenizin bir şeyi yok. Mevcutunda 15 katlı bina var, ilave bir şey yapmanız gerekiyor. 16, 17 kat, 18 kata çıkıyor doğası gereği. Bunu parsel bazında yapmak yerine ada, semt bazında planlanıyor olması daha doğru. Burada bir takım alanlarda ilave yeşil alanlar, okullar, kreşler, spor alanları yaratıp belli bir noktada mahalle merkezi yaratıp gerektiğinde yükselebilecek bölgeler yaratabilirdik. Ancak bizim yaptığımız aslında kentsel dönüşüm, yurt dışındaki kentsel dönüşümden bambaşka bir şey.
Yurt dışında bu süreç nasıl?
Daha önce iki tane örnek vermiştim. Yine aynı örnekleri vereceğim. Beyrut'ta Solider diye bir proje örneği var. Barcelona örneği var. İşte Brezilya'da birkaç örnek var. Portekiz'de var. Buralarda şu yapılıyor. Bir şirket kuruluyor. Borsaya açık bir şirket oluyor bu. Bunun içinde pay sahiplerinin hisseleri değerleniyor. O bir değer olarak içeri giriyor. Yatırımcılar yatırdığı para kadar bir hisse sahibi oluyor. Kamu da geliştirme ile ilgili sağladığı imar haklarıyla bir değer sahibi oluyor. Ve bu şekilde Herkesi yerinde tutmak yerine elinde son derece likit bir hisse senedi oluyor. Bu hisse senedi ister bunun karşılığında metrekare istediği daireyi, istediği ofisi, dükkanı alabilir. İsterse bunu hisse olarak satabilir dilediği zaman. Böyle bir model var oralarda. Böyle olduğunda da kenti daha büyük ölçekte planlama şansınız var. Daha stratejik hamleler yapma şansınız var. Bir ay önce Portekiz'den bir işte yatırım ajansı davet etti. Onlar mesela şeyden şikayetçilerdi. İşte, kiracılar çok güçlüymüş. Uzun süre düşük kiralarda kalabildikleri için ev sahipleri de yatırım yapmıyorlarmış ve şehir biraz böyle bir çöküntü alanına dönmeye başlayınca kiracılıkla ilgili yasaları, kiracılarla ilgili yasaları değiştirmişler. Bu sefer de kiralar çok yükseldiğinde bir dengesizlik oluşmuş. Şimdi 15 tane arazi tahsis ediyorlar yatırımcılara. Buralarda arazinin bir kısmını yatırımcıya veriyorlar. İstediği projeyi geliştirebilir. Üçte ikisinden daha büyük bir kısmında ise kendi tarif ettikleri gelir grubuna yönelik konut ürettiriyorlar. Ve belli bir gelir grubunun da şehir merkezinde aynı lokasyonda kalmasına imkan sağlıyorlar. Bu tür sosyal içerikli projeler de olmalı kentsel dönüşüm içinde. Yani siz bir
Evet.
soylulaştırma yaratmamanız lazım oradaki gayrimenkul projeleriyle. Bizdeki en büyük tehlikelerden biri o. Bizim gayrimenkul sektörünün temelinde üst gelir grubuna dönük konut üretimi var. Halbuki asıl ihtiyaç daha orta gelir grubunda. Orta gelir grubunu biz bu arsa maliyetleri, bu inşaat maliyetleriyle temin etmemiz mümkün değil. Bunu yapabilmemiz için devletin getirdiği bir takım sübvansiyonlar olmalı. Ve bu sübvansiyonlarda da nihai kullanıcının, nihai kiracının ve nihai alıcının gelir durumunun belli bir segmentte olması şartı olmalı ve bunun da kontrol ediliyor olması lazım. Bizde geliştirilen projelerde sosyal konut, yani bu anlamda sosyal konut, belli bir gelir grubunun korunduğu projeler maalesef çok yok. Bu konuda kamunun farklı bir bakış olması lazım. Yani büyük projelerde belli bir oranda orta, orta alt gelir grubunun da içinde yer alabilmesine imkan sağlaması gerekir.
Evet, <clears throat> pardon, hemen izleyicilerin sorularını yönelteyim. Arzum Hanım der ki Kadıköy'de altyapıya hiç çalışma yapılmıyor. Bir mimar olarak yorumunuz ne olacak?
Zaten en büyük sıkıntımız o Hande Hanım. Yani bu kadar konut yapılıyor. Kadıköy'de nüfus şu anda 460 bin. Kentsel dönüşüm bittiği zaman nüfus olacak 550-600 bin civarında olur tahmin ediyorum. Dolayısıyla bu kadar altyapıyı kaldıracak şu an hiçbir çalışma yok.
Bir kanal çalışması yok, bir yol çalışması yok, yeşil alan çalışması yok. Ve bu kanallar da yetmeyecektir. Yani çok sevdiğim bir mimar arkadaşım var. Geçenlerde bir sohbette demişti. Yani 10 sene sonra Kadıköy affedersin lağım getirecek. Ki doğru bir söz. Yani kesinlikle altyapı yapılmadan, yani bir proje yapılmadan direkt bina yenilemeye girdik. Yani mesela bir Fikirtepe. Fikirtepe'de binalar yapılıyor. Daha henüz bir altyapı yapılmadı. Bir altyapı çalışması yok.
Fikirtepe'nin ilk mimarlarından biri sizsiniz, değil mi?
Ben
Orada bir süreçte peki tıkanıklık aşıldı mı?
ilk ruhsatı biz aldık bir projemizde Fikirtepe'de ama 2 sene uğraştık. Aynı yere 9 defa proje çizdim. Yani tabii ki bu bakanlığa gittik. Kadıköy Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi, en son bakanlık ruhsatı verdi. Büyükşehir Belediyesi projeyi onayladı falan. Yani davul başkasına, tokmak başkasında bir misali oldu. Orada da mesela takıldığım konu bir Fikirtepe, 1,5 milyon metrekare bir arazi, bir şehir yaratıyorsunuz. Yani orada bir şehir yaratırken bir emsal transferi yapılaraktan bir kent meydanı yaratılamaz mıydı? İşte deprem olduğu zaman kaçacak yer arıyoruz. Sadece yollar genişletildi, yeşil alanlar ve donatı alanları parsel kenarlarına bırakıldı. İşte ben 6 dönüm yerde 40 bin metre inşaat yaptım. Yani dolayısıyla orada bir beton yoğunluğu var şu anda. Yani bizde sadece günü kurtarmak için çözümler üretiliyor. Yani kalıcı çözümler hiçbir zaman olmuyor. Yani nasıl söyleyeyim? Az önce Ferhat Bey söyledi. Yunanistan'daki ekonomisi bizden daha da düşük. Yani batma noktasında yeşil alanı satmıyor. Askeri alanı yeşil alana döndürüyor. Bizim ihtiyacımız mı var? Yani askeri alanları AVM yapmaya veya işte resmi alanları boşaldığı yerleri AVM yapmaya, işte firmalara satmaya ve bunlara bir de ana arter üzerinden giriş küçük yolda karayolları.
Küçük Yalı'daki öyle.
Ne gerek var? Bırak, çok güzel, ağaçlıklı harika bir yer. Orası öyle kalsın. Halka açalım orayı. Niye bir yani bir de işin öbür tarafı var. E5 arterine baktığımız zaman üzerinde belki 15 tane AVM oldu. Ve bunların hepsi girişleri E5'ten veriliyor. Böyle yani dünyanın hiçbir ülkesinde olmayan bir uygulama bizim İstanbul'da devam ediyor üstüne basa basa. Yani Kozyatağı'ndan Kartal'a doğru gidin, yeni yeni yapılan 4-5 tane AVM var. Yani hangi yani bırakın AVM yapmayı şehir merkezine, bir de biz AVM'ye ana arterden giriş veriyoruz.
Aynı hat üzerinde.
Vatandaşın günahı ne? Ben yani evime eskiden gidiyordum yarım saatte, şimdi gidiyorum 1,5 saatte. Şimdi bir de Göztepe'de bir AVM açılıyor. Hepten tıkanacak trafik. Yani vatandaşın günahı ne? Bunlara eğer AVM izni verilmesi zaten yanlış. Veriyorsan da diyeceksin ki alt geçit, üst geçit yap. Bana UKM'den görüş getir. Bizde UKM affedersin noter görevi görüyor. Gelen her şeyi imzalıyor. Yani bir çözüm yok. Dolayısıyla bunlara bir çözüm bulması lazım. Yani ana arterden AVM'ye kesinlikle giriş verilmemesi lazım. Bırakın şehrin merkezine AVM yapılmaması lazım. Yani Avrupalaşmaktan, dünya ülkesi olmaktan bahsediyoruz ama hala şehrin merkezlerine AVM vermeye devam ediyoruz. Bunun durdurulması lazım.
Şimdi Melih Bey, özellikle son dönemde siz Anadolu Yakası Müteahhitler Derneği Başkanı olduğunuz için bu soruyu yöneltmek istiyorum. Bağdat Caddesi'nde bu kentsel dönüşümden nasibini aldığı için birçok dükkanın bu nedenle de artan kurla beraber bu nedenle boşaldığı yönünde çok eleştiriler de vardı. Son geldiğimiz noktada tablo nasıl?
Evet, tabii yani demin de bahsettik, 3-5 bin binanın yenilenmesinden bahsediyoruz. Onların getirdiği yoğunluk, iş makinesi yoğunluğu tabii bunlar. Beton mikseri, hafriyat kamyonları, tırlar, caddenin bütün havasını aldı götürdü geçtiğimiz 3 yıl içinde. Ama biraz şimdi yenilemede yavaşlama dönemine girdik. Dolayısıyla caddeye yeniden bir geri dönüş başladı. Sizin de söylediğiniz gibi caddede genellikle kiralar döviz cinsinden olduğu için kurların da ani yükselmesi o caddeyi boşaltmayı hızlandırmıştı. Ama insanlarımız açık alanda alışveriş yapmayı, şehir kültürü, sokak, cadde kültüründe bu işi yapmayı çok severler, isterler. AVM belki bizim sorunumuz ama yine de eğer onlara iyi bir cadde sunuyorsanız caddeye geliyorlar. Şimdi Bağdat Caddesi de Türkiye'nin göz bebeği. Geri dönüşler başladı. Uluslararası markalar geliyor. İsim zikredebilirsek Apple diyebiliriz. Komple bir bina Erenköy'de önemli bir yerde büyük bir bina yeni yapıyorlar.
Evet.
Yine uluslararası moda markalarının en önde geleni Chanel büyük bir mağaza, katlı mağaza açtı Suadiye'de. Yine kendi ulusal markamız çok katlı büyük bir mağazaya geçiyor, caddedeki yerini değiştiriyor. Bunun dışında birçok irili ufaklı ulusal ve uluslararası markalar kiraların da düşmesiyle tekrardan caddeye geri dönüş yapmaya başladılar. O yüzden Bağdat Caddesi tekrar eski günlerine en kısa sürede kavuşacaktır diye düşünüyorum.
En kötü geride kaldı diyebiliriz sanırım, değil mi?
En kötü geride kaldı diyebiliriz. Evet.
Geride kaldı diyebiliriz. Ancak bunu aynı şekilde bir İstiklal Caddesi için de diyebiliyor muyuz Ferhat Bey?
Maalesef diyemiyoruz. İstiklal'de kira değerleri neredeyse yarı yarıya düştü. Ve işin dramatik tarafı önemli markalar caddeden çıktı ve önemli markaların yerine daha caddeyi vasat noktaya çekecek fonksiyonlar ve markalar gelmeye başladı. Bu durumun tersine dönüşümü de oldukça uzun bir süreç. Şu anda Beyoğlu bölgesinde, İstiklal bölgesinde eskiden ekspatların, yabancıların Avrupa, Batı Avrupa menşeli turistlerin ilgi alanıydı. Biraz da kreatif yönü ön planda olan bir bölge olarak anılırdı. Bunların hepsi tamamen ortadan kalktı. Cadde şantiye görünümünde. Herhangi bir çekiciliği yok. Mağazalar kapalı. Üzerine ölü toprağa serilmiş bir bölge. İstanbul'un en kıymetli bölgesi ve en eski günlerinden uzakta olan bölgesi şu anda.
Evet, en prestijli yerlerden biriydi. İsterseniz kısacık bir ara diyelim. Aranın ardından sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyor olacağız.